Merhaba çok kıymetli müzik dostları. Bugün Sevdiğim Seslerden Bir Ses isimli bölümümüzde yeni bir sesle karşınızdayım. Koray Avcı'nın ilk çıkış döneminde seslendirdiği Aşk Sana Benzer ve Ağlama Yar isimli şarkıların bestekarı, yine aynı zamanda ses sanatçısı Nurettin Rençber'i sizlere tanıtmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız, yorumlarınızı da eksik etmezseniz sevinirim. İlginiz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eserlerini büyük bir keyifle dinlediğim Nurettin Rençber hakkında açık kaynaklardan derlediğim bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. on iki Şubat bin dokuz yüz altmış tarihinde Mersin'de doğmuştur. Türk halk müziği sanatçısı ve öğretmendir. Yalnız özgü müziğe yakın bir sesi ve tarzı da var, bana öyle geliyor. Siz eğer dinlemediyseniz dinlediğinizde siz daha iyi karar verebilirsiniz. Aslen Adıyaman göçmeni bir ailenin çocuğudur. Çocukluk ve gençlik yıllarını Çukurova bölgesinde geçirmiştir. Yani Çukurova bölgesi de çok böyle verimli bir bölge. Sanatçısından yazarına, şairine birçok değerli ismi bizlere sunmuş, bizlerin tanışmasına vesile olmuş bir bölge. Bu bakımdan benim de dikkatimi çekti Çukurova bölgesinde yaşamış olması. Liseyi bitirdikten sonra babasının bekçiliğini yaptığı bez fabrikasında çalışmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe bölümünü kazanmış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında mezun olmuştur. Mezuniyetinin ardından öğretmenlik mesleğine başlamış. İlk öğretmenliğe bin dokuz yüz seksen yedide Trabzon'un Tonya ilçesinde başlamıştır. dört yıl öğretmenlik yaptıktan sonra burada Eskişehir, Çorum, Kırşehir ve Ankara'da görev yapmıştır. iki bin yılında öğretmenliği bırakmıştır. Müzikle ilgisi çocukluk yıllarına dayanmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bağlama ile müzik çalışmalarına başlamıştır. Sahneye ilk ciddi çıkışını bin dokuz yüz seksen beş yılında bir konserle gerçekleştirmiştir. İlk albümü Dağ Türküleri ve Deniz Şarkıları ile dikkat çekmiştir. Yalnızlık Yurdun Olur isimli ikinci albümün, albümünü iki bin sekiz yılında sevenleriyle buluşturmuştur. Nurettin Rençber kendi beste ve sözlerini yazdığı eserlerle de tanınır. Albümlerindeki eserlerin büyük bir kısmı kendisine ait söz ve bestelerden oluşmaktadır. Sesi halk müziği formunda olmakla birlikte kendine özgü, naif ve duygulu bir yorum tarzına sahiptir. Dinlediğinizde siz de mutlaka bu buna benzer bir kanaate sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Hem eğitimci hem de müzisyen kimliğiyle farklı bir profil sergilediğini yine düşünmekteyim. Aslen Adıyamanlı olması ve Çukurova'da yetişmiş olması sayesinde Anadolu'nun halk kültürüyle güçlü bir bağ kurmuştur. Konserlerinde yerel kültürü ve yöresel ezgileri ön plana çıkarır. Modern çağda halk müziğini yaşatan bir isim olarak klasik halk müziği çizgisini korurken güncel dinleyiciye ulaşma çabası içerisindedir aynı zamanda. Kalbimdeki Yangın, Aşk Sana Benzer ve Hasretinle Yaşamak isimli albümleri Nurettin Rençber'in öne çıkan albümleri olarak sayılabilir. Öne çıkan eserleri ise İçimdeki Ateş, Aşk Sana Benzer, Ezo, Kalbimdeki Yangın, Gidemediklerim, Yalancı Dünya, Sensiz Olmaz, Dağ Türküsü, Yolcu, Ağla Gönlüm, Hasretinle Yaşamak, Bir Umut ve Ah Bu Gönül. Çok kıymetli müzik dostları, bugün alışılmışın dışında insanı derinden etkileyen bir sese sahip Nurettin Rençber'i sizlere tanıttım. Umarım keyif alırsınız, büyük bir beğeniyle dinlersiniz eserlerini. Önümüzdeki günlerde yeni müzik insanlarıyla buluşmak üzere. Müzikle kalın, hoşça kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.